Senin gibi. Akşam karanlığı çökmek üzereydi. Kırmızı akşam güneşi tepelerin ardında yavaş yavaş gözden kayboluyor, erguvan renkli bulutlardan oluşmuş pofuduk yatağında dinlenmeye çekiliyordu. Anne fare ve minik fare de evlerine, sıcacık yataklarına gitmekteydiler. Bir yandan yürümeye devam ederken yavrularını yataklarına yatırıp uykuya hazırlayan diğer hayvanların tatlı fısıltılarını duydular. Anne kuş minik yavrularını yataklarına yerleştirmekle meşguldü. Dikkatle, nazik hareketlerle okşuyordu yavrularının narin tüylerini. Yavruları o minik gözlerini kaparlarken, "Sizin için kanat açıyorum göklere," dedi yumuşacık bir sesle yavaşça. "Bulutların tepelerine kadar yükselip gökyüzünün bir ucundan diğerine süzüleceğim ve en güzel yiyecekleri getireceğim sizlere. Bekleyin beni yavrularım, geleceğim sizlere, her şeyin en güzeliyle." "Ne kadar da tatlı değil mi?" dedi minik fare. "Onun için yavruları çok özel belli ki." "Evet, aynen öyle," diye yanıtladı anne fare. "Aynı senin gibi." Sonra baba kurbağa ile karşılaştılar. Yavrularının üzerine örtüyordu bir yaprağı. "Sizin için zıplayacağım hop hop," dedi onlara. "Tüm gücümle havalara zıplayacak ve en leziz böcekleri getireceğim size. Bekleyin beni yavrularım. Geleceğim sizlere her şeyin en güzeliyle." "Böcekler ne kadar leziz olabilir bilmem ama," dedi minik fare. "Onun yavruları da çok özel sanki." "Kesinlikle öyleler," dedi anne fare. "Aynı senin gibi." Ayaklarının ucuna basa basa yürürlerken çimenlerin içinden güneşin son ışıklarının tadını çıkaran anne tavşan ve yavruları çıktı karşılarına yolda giderken. "Sizin için kazacağım en derin tünelleri," diyordu anne tavşan yavrularına. "Böylece aynı bir hazine gibi her zaman güvende olacak ve asla üşümeyeceksiniz buralarda. Layıksınız siz her şeyin en güzeline bu dünyada."
Ama bu kolay bir iş gibi gelmiyor kulağa, diyerek iç geçirdi minik fare. Çok ama çok özel olmalı bu yavru tavşanlar. Anne fare yavrusunun minik patisini hafifçe sıkıp aynı senin gibi dedi. Sonra denizin kıyısından yürümeye devam ederken yavrusuna tatlı tatlı mırıldanan anne fokun sesini işittiler. Dalgalar tembel tembel kıyıya çarpar, hafif bir ninniyi tekrar tekrar söylerken yatıyordu ikisi birlikte yosundan bir yatağın içinde. Senin için yüzeceğim bir tanem, dedi anne fok. En derin okyanusun en derin yerine dalacak ve senin için en değerli hazineleri getireceğim. Deniz kabukları, mercanlar ve balıklar hepsi de senin olacaklar. Bekle beni yavrum, geleceğim sana her şeyin en güzeliyle. Bunlar da çok özel yavrular, diyerek iç geçirdi minik fare. Aynı senin gibi, diye hatırlattı anne. Ancak minik farenin bakışları çok uzaklarda bir yerlere takılmış gibiydi. Yamaçtan yukarı yürürken yavrularıyla oyunlar oynayan tilkiyi gördüler. Sizin için koşacağım, dedi tilki. Koşacağım, hiç gitmediğim kadar uzaklara, hiç koşmadığım kadar hızlıca. Çok zeki ve kurnaz olup tutacağım sizleri tehlikeden uzakta. Güvenin bana yavrularım, olacağım hep yanınızda. Evlerinin kapısına vardıklarında minik fare oldukça düşünceli görünüyordu. Artık varmışlardı evlerine. Anne fare sarıldı yavrusu minik fareye. Hadi bakalım, dedi sevgiyle. Şimdi doğru yatağa seni minik fare. Yatmaya hazırlanırken baktı minik fare annesine. Peki sen ne yapacaksın benim için anne? Sen uçamaz ya da zıplayamazsın yükseğe. Ne delik kazabilir, ne suya dalabilir, ne de bir tilki gibi koşabilirsin uzak yerlere. Küçücük bir faresin sen sadece. Öyleyse özel değil miyim ben sence? Anne fare gülümsedi ve yerleştirdi yavrusunu yorganın altına. Söylediklerin doğru olabilir minik fare. Ama unutma ki küçücük bir farenin bile yapabilecekleri vardır her yerde. Düşünelim bakalım. Aklımıza gelir bir şeyler herhalde. Gülümsemen için öyküler anlatabilir. Kemirmen için güzel şeyler bulabilir. Seninle oyunlar oynayıp seni güldürebilir. Sana sarılır ve güvende olmanı sağlar. Ve haylazlık yaptığında sana çok ama çok kızabilirim ben de.
Ama en önemlisi sana söz. Seni her zaman çok sevecek ve sana çok iyi bakacağım. Seveceğim seni her zaman tüm kalbimle. Minik farenin yüzüne uykulu bir gülümseme yerleşti. Yapabileceğim pek çok şey varmış senin de. Gerçekten de çok ama çok özel olmalıyım ben de. Evet, kesinlikle öylesin, diye fısıldadı anne fare ve küçük yavrusunun tüylü alnına kondurdu tatlı bir öpücük sevgiyle. Anne fare parmaklarının ucuna basa basa usul usul çıkarken yavrusunun odasından bu sefer minik fare fısıldadı. Aynı senin gibi anne, aynı senin gibi. İyi geceler sana da.